Ee, hepinize iyi akşamlar. Öncelikle ilk soru için e, cevap vereyim. E, oyunun ilk on beş dakikası tam istediğimiz şekilde başladı. E, ve istediğimiz sonucu aldık. Ama maalesef ikinci golden sonra, iki dakika sonra talihsiz bir gol yedik. Bu da maalesef rakibi oyuna ortak etti. Belli bir süre koruma içgüdüsüyle devam eden oyuncular ondan sonra tecrübelerinden ve e, deneyimlerinle birleştirerek e, oyunun bana göre e, hakim olmaya başladı. Tabii ki rakip de pozisyonlara girdi. Yalnız şu bir gerçek, eğer biz sonuçlandırmaları daha iyi yapmış olsaydık bugün büyük bir ihtimal sonuç daha farklı olurdu. Fatih Hoca'nın olmayışı bizler, yani teknik ekip için her zaman çok büyük bir eksikliktir. Ki çok net bir şekilde biz bunu kenarda hissediyoruz. Ama hocamız öyle bir insan ki bize her dokunuşuyla, her söylemiyle ve her yaptığı hareketle yanımızda olduğunu gösteriyor. Onun haricinde oyuncu grubu için şunu söyleyebilirim. Evet, bizler için çok büyük bir eksik ama saha içerisinde ne yaptığını bilen, sorumluluğunu bilen ve formanın hakkını vererek e, hocanın eksikliğini hissettirmeden saha içerisinde mücadele eden çok karakterli bir oyuncu grubuna sahibiz. Evet, fikstür birazcık dediğiniz gibi e, zorlu bir sürece geçiyoruz. Ama biz büyük takımız. Lig uzun bir maraton. Geride kalan yirmi yedi maç var. üç yıl önce başlayan bir serüven vardı burada. Sizlerin huzurunuzda başlamıştık. Hocamın nerede kalmıştık tweetiyle başlayan bir serüven. Biraz önce söyledim. Yine kendi sahamız, yine Göztepe ve yine aynı skorla buradan evimizden ayrılmıştık. Umarım bu serüvenin, bu yılki serüvenin sonu da şampiyonlukla biter. Evet, oyuna iyi başladık ama e, dediğim gibi burada bence psikolojik kırılmadan ziyade oyuncuların, yani sonuçta futbolun içinde olan bir şey bu. iki sıfır oynamak çok farklıdır, iki bir oynamak çok farklıdır. Koruma içgüdüsüne giden oyuncu arkadaşlarımız bu oyunu belli bir süre rölantide tuttular. Ama dediğim gibi ondan sonra bence oyunun hakimi sonuna kadar bizdik. E, Falcao ile birlikte biliyorsunuz sekiz oyuncumuz eksik bizde. Bizim için her oyuncu çok değerli. Falcao'nun olduğu gibi. E, dün itibariyle takımla birlikte antrenmanın belli bölümlerine başladı. Doktorlar zaten daha sağlıklı bilgiyi yarın ve ondan sonraki günlerde sizlere verecektir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi geceler. Sağ olun.